Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, hafta sonu geldi. Hadi bakalım. Seçime şurada bir şey kalmadı. Erdoğan şiddetin dozunu artırıyor. TOGG'un CEO'su Erdoğan'ı rezil ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Bomba bir yayın sizi bekliyor. Günün öne çıkan saçma sapan haberlerini dinlemeye hazırsınız. Çaylar hazır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hatta videomuzu Facebook'ta paylaşın arkadaşlar. Twitter'da paylaşın. Arkadaşlarınıza göndermek değil sadece. Yayılsın video. Evet, haberlere geçelim. Efendim, Bodrum'u Varranklar bastı. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank. Kuzeni bir firma kurmuş. Bodrum'da güzel bir araziye gözünü dikmiş. Burayı alalım. Hazır AKP gitmeden buraya çökelim. Binamızı dikelim, otelimizi yapalım, paraya para demeyelim. Son vuruşlarını yapıyorlar. Tabi ihaleyi kazanmışlar. Sosyal medyada bu olay patladı. Mustafa Varank'a tepki gösteriyorlar. Mustafa Varank olayı savunuyor. Ama bir açıdan da bir bakıyoruz abi. Mustafa Varank'ın, Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın kuzeninin ablası, ihaleyi veren Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bakan yardımcısı. 2 numaralı isim. Ablası kardeşine ihaleyle Bodrum'da 10 numara 5 yıldız bir araziyi veriyor. Ya da kardeşi giriyor bileğinin hakkıyla alıyor, ne derseniz deyin ama ben kesinlikle bir usulsüzlük olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. İnananlar varsa da bak sizi hışlarım. Haberiniz olsun. Tabi Mustafa Varank da savunuyor. Diyor ki efendim bu zamana kadar bana iftiralar attınız ama hiçbirisi tutmadı. İkinci derece akrabalarım üzerinden itibar suikastı yapıyorsunuz. Namertsiniz ulan diyor. He, ikinci derece. Sayın Varank 15 Temmuz'dan sonra üçüncü derece, dördüncü derece akrabaya kadar insanları terörist ilan eden siz mi bunu söylüyorsunuz? AKP zihniyetinin bir üyesi olarak siz mi bunu söylüyorsunuz? İkinci derece, üçüncü derece akrabası olanlar terörist oluyor. Senin kuzenin ablasından ihale almış, sen suçlu olmuyorsun. Senin hiçbir zaten senin hiç haberin yok. Arayıp dememiştir. Varank amca, Varank amca. Artık sana amca da deme, sen gençsin. Abi, ya Bodrum'da bir koy var da oraya bir koyabilsek olur mu? He, dememiştir bunu. Sen de ona lan zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda ablan 2 numaralı isim oğlum. Heh.
Yani muhtemelen bu ablasına demiştir. Abla yani burayı biz alalım. Tamam mı? He? Ablası da demiştir ki yani bizim gücümüz yetmez. Tamam ben 2 numaralı isimim ama yani sonuçta 1 numaralı isime gücü yeten dayın, amcan, abin neyse Mustafa Varank ona söyle. O da ona söylemiştir. O da onu aramıştır muhtemelen. Böyle bu kadar ucuz mu düşüneceğiz? Bu kadar ucuz mu düşüneceğiz? Biz Müslümanız. Biz bunu nasıl düşünürüz? Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. İftira atmayın. İftira atmayın. Adam girmiş, bileğinin hakkıyla kazanmış almış. Tamam. Efendim hutbelerde Atatürk'ün adını anmayan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2023 bütçesi Fuat Oktay'ın demesine göre %56 nokta küsürü önemli değil artmış. 35 milyar 910 milyon bilmem kaç küsür TL olmuş. Tabii burada önemli olan şey arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesinin %56 artması değil, hutbelerde Atatürk'ten bahsetmemesi. Cumhuriyet'in dikkat ettiği nokta burası. Hutbede Atatürk'ten bahsetmiyor. Sayın Cumhuriyet, bu haberi yaparken şunu mu anlamamızı istiyorsunuz? Yani hutbede Diyanet Atatürk'ten bahsetse bu kurum %56'lık bir artışı hak ediyor. Ama Atatürk'ten bahsetmediği için bu hak etmiyor mu? Böyle mi anlayalım? Ya Diyanet, Diyanet, Diyanet. %56 artış, 35 milyar bilmem milyon artık neyse telaffuz etmekte zorlanıyoruz gibi bir para. Yani senin ülkendeki insanların açlığından, çocukların kıyafet alamamasından, asgari ücretlinin, EYT'linin durumundan, barınamayan öğrencilerin durumundan, bunların hepsinden bahsederek bir olayı anlatmamız mı gerekiyor? He? Ortada daha büyük bir şey var. Diyanet yıllardır bunu yapıyor. Yıllardır Atatürk'ten bahsetmiyor. Peki siz Atatürkçüler olarak ne yapabiliyorsunuz? Siz Atatürkçüler olarak ya bu işin önüne geçelim. Bunu bir şekilde engelleyelim. Bunların derdi nedir kardeşim? Nedir bu Atatürk düşmanlığı? Gidiyor musunuz üzerine, gitmiyorsunuz. Aslında ben şunu düşünüyorum. İki tarafın da hoşuna gidiyor. Tabii. Bunlar iki tarafı da ayakta tutuyor. Onların Atatürk'e karşı tutumu, bunların Atatürk diye bağırması, halkın da iki tarafında birbirini desteklemesi. İkisi de bundan besleniyor. Yani iş bunu gösteriyor.
35 milyar gibi bir bütçeyi almış adam. Niye aldın? E baba yani sonuçta cennete götürüyoruz ha. Cennet, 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 cennet. Ha. Şimdi sen vermesen bunlara %56'lık bir artışı adamlar tabii. Yani öbür tarafla irtibatlılar. Diyecekler baba bundan gelenleri atın cehenneme. Ha. Onlar da atacaklar tabii. Bunlar da haklı tabii. Manisa Gördes'te Ticaret ve Sanayi Odası'nda yaşanan seçim. Filmlerde görülecek bir olay yaşanıyor arkadaşlar. İlk turda iki rakip 6-6 berabere kalıyor. Bir kişinin oyuna ihtiyaç var. Hani Hükümet Kadın filmi vardı ya. Hükümet Kadın filminde gözleri işte az gören kadın kocasına oy vereceğim diye geliyordu da işte gidip rakip adaya oy veriyordu. Aynen o hesap. Şimdi bir kişi oy kullanacak. Bu kişi oy kullanmasın diye rakip adamın kardeşi bunu kaçırıyor. Tekme tokat dövüyorlar, işkence ediyorlar. Hastaneye kaldırmışlar adamı. Sonradan adamın kaçırıldığı ortaya çıkıyor. Kaçıran kim? Seçimi kazananlar. İkinci turda da 6-5 kazanmışlar. Hayır, bu da olsaydı gene 6-6 olacaktı. Yani onu da anlamadım. İlk turda 6-6 berabere kalmışsınız. İkinci turda bir adayı kaçırmışsınız. Tamam 6-5 kazanmışsınız. Olsaydı gene 6-6. Üçüncü tur. Üçüncü turda gene aynı kişiler kullanmayacak mı oy? Gene 6-6. Oğlum bu döngü gider böyle ya. Kıyamete kadar 6-6. <laughs> Yani sonuçta burada bir saçmalık var. Bunlar en sonunda da zaten silahlar konuşurdu muhtemelen. Bunlar birbirini öldürürdü. Manisa Ticaret Odası'nda büyük skandal diye de o zaman da öyle bir haber yapardık. 6-6, 6-6. Allah Allah. <laughs> Adamı niye dövdünüz? Hadi kaçırdınız. Eyvallah. Adamı niye dövdünüz? Onu anlamadım. Yani kaçırdın ve bir fışkı yedin. Adamı dövmek nedir lan? Efendim Çorlu tren faciasını biliyorsunuz. 25 vatandaşımız yaşamını yitirmişti. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. 5 yıldır dava devam ediyor. Bir kişi tutuklu. Bölge Bakım Müdürü Mümin Karasu isimli bir şahıs. 5 yılın sonunda o da serbest kalıyor. Tabii ki vatandaşlar isyan ediyorlar. Lanet olsun böyle adalete diyenler var. Bu mu adalet lan diyenler var. Kimse kalmadı. Hepsini desteklediniz, onayladınız. İyi ki yapmışsınız dediniz. Bu tutumunuz bunu gösteriyor. Ölen öldüğüyle kalıyor diyenler var. Şimdi acaba bu Mümin Karasu bu konuda ne kadar suçluydu? Herkesin bir suçu var da gerçekten cezaevine girmesi gereken bu şahıs mıydı? Onu da bilmiyoruz. Bilmediğimiz için şimdi bu şahıs serbest kaldığında tepki gösteriyoruz. Ama gerçekten bütün suç bunun mu? Ona bakmamız lazım. Eğer bütün suç bununsa Ve bu serbest kalıyorsa eyvallah. Ama normalde cezaevine girmesi gerekenler cezaevine girmiyor. Suçu bir kişinin üstüne attırıp onu da 5 sene cezaevinde yatırıp serbest bıraktırıyorsa daha bu dava bitmemiştir. Daha bu dava bitmemiştir ve görülecektir. Ha bugün görülmez. Ama yarın bir hükümet değişikliğinde illaki geçmişe dönük bütün davaların tekrardan görülmesi gerekir. Çünkü bu ülkenin geçmişi çok karanlık. Bu ülkenin geçmişi çok karanlık. 25 kişinin ölümünde ya o zaman bakan mıydı neydi bu Adil Karaismailoğlu? Bunun da bir görevi vardı. Hala devam ediyor. Hiç değişmiyor. Hiç ya bir kenara çekilelim. Bir duralım. Bak hata ettik. Bu da yok. Ölen öldüğüyle kalır. Devam. Devam baba. Ha. Ölmüş mü? Devam. Toprağa örtün üstlerine devam edin. Bu zihniyet. İnsan olarak hiçbir değeriniz yok. Köle. Yani işte Hazreti Muhammed'in dönemindeki köle şeyi. Değişen hiçbir şey yok. O dönemden tek bir farkı var. O dönemde işte kız çocukları toprağa gömülüyormuş. Kadınlar şimdi de öldürülüyor. Onun dışında zaten çalışıyorsun, çalışma sektöründe kölesin. Ölüyorsun, hakkını arayamıyorsun. Kölesin. Ya bir nevi sana köle muamelesi yapıyor. Ya zaten bunun yaşamaya hakkı yok. Tamam mı? Boşu boşuna bunlar yüzünden de cezaevine adam atmıyor. TOGG gelecek, TOGG gelecek, dünya bize dar gelecek. Haber saldık uzaya, uzaydan bize TOGG gelecek. Evet arkadaşlar, yersiz ve millisiz arabamız TOGG. Sözde üretiliyor. Şu anda işçi kardeşlerimiz sigortalı bir şekilde o TOGG'u 2023'e yetiştirmek için fabrikada çalışıyorlar. Bu fabrika nerede? Uzayda. Ama bunu siz ve ben biliyorum. Sadece fakir fukarayı takip edenler biliyor. Bak bunu reis bile bilmiyor. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar, Elon Musk neden Türkiye'ye geldi? Ya işte uzayda biz şantiye kurduk, sanayi kurduk. Gel buradan reis bir dükkan al dediler. O da uzaydan dükkanı aldı. Türkiye'den seçilmiş AKP'li isimler, bak MHP'liler bile yok. Onlar bunu hak etmiyor. Uzaya gönderildiler. Şu an uzayda o TOGG'u üretiyorlar. Ama bu gizli bilgi aramızda kalsın. Heh. Şimdi tabii ki bizim fakir ama gururlu vatandaşlarımız TOGG üretilsin alalım diye dört gözle bekliyorlar. Skuterını bile satan var. TOGG alacağım.
Ne alırsın? <laughs> Dediğimizde de aa ekrana öyle hareket et yaptı. Oğlum bir skuterla TOGG nasıl alınacak? Millet malını satmak için bahane arıyor. Tabii bunun CEO'su, TOGG'un CEO'su Gürkan Karakaş'mış. Erdoğan'ı rezil etmiş. Bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yaptı bilmiyoruz. Vatandaşın alabileceği TOGG, yani ucuz TOGG, yani fakir TOGG 2027'de anca. Biz şu anda SUV segmentinde mi? Ona yakın bir bu segmentlerin adını tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Baktım nedir bu SUV mov segmenti? 1 trilyon 600 bin lira, 2 milyon bu civarlarda, tamam mı? Yani bu civarda üreteceğiz. İlk başlarda 200 bin demişlerdi. 600 oldu. 600 800 oldu. Şu anda 980 bin olacak diyorlar. Mümkün değil. Yani hurda bir araba bile şu an Türkiye'de 1 milyonsa sen bu arabayı kalkıp 1 milyona veremezsin. En baba 1 milyon 600 bin, 1 milyon 800 bin bandında satarsın. Ey AKP'ye oy veren aç ve fakir kardeşim. Sen 1 milyon, lan bırak 1 milyon 800 bini, 1 milyon verip TOGG alabilir misin? Ulan 5 lira ekmeğe para veremiyorsun. 1 milyon verip TOGG'u nasıl alacaksın? Be Murat. Ey yavrum. Ey olsun, TOGG'umuz olsun da bu sefer de biz almasak da olur. Kim alacak? Kim alacak? Kim? Sen almayacaksın, ben almayacağım. Kim alacak oğlum? Uzaylılar mı alacak bunu? Allah Allah. Ne desek bir bahanesi var adamın ya. Bu nasıl bir zihniyettir kardeş ya? Vallahi billahi ya. 2027'yi bekleyin. Ha, bence beklemeye gerek yok. Tabii Dacia var ya, Dacia. En ucuz arabalardan bir tanesi. Dacia'nın eski versiyonu var. Şimdi önünü yenilemişler ha. O eski versiyonunu alın baba. Oraya TOGG'un amblemini yapıştırın. Yerli ve milli deyin. Böyle çok çok alırsanız, tamam mı? Ucuza alırsınız. Üzerine 100 bin 200 bin koyun, kitleyin baba. Bu millet onu ne anlayacak? Fabrika yaptınız dediniz. Ne bant sistemi gördük, ne bir şey gördük, hiçbir şey görmedik. Yani İtalya'dan arabaları sipariş ediyorsunuz, Türkiye'ye gelecek. Yani artık bu böyle satacağız. Fabrikasız yerli ve milli araba ürettik tabii. Nerede fabrika dediklerinde de uzayda diyeceğiz. Gidip göremeyeceklerine göre. Demek ki bizim seçmenimiz de diyecek ki ulan wow, teknoloji ne kadar da gelişmiş. Ulan reisi görüyor musun ulan? He. Amerika uzaya fabrika açamadı, reis açtı diyecek. Efendim Konya'da hayvan barınağında yaşanan vahşet. Yayın yasağı geldi. Apar topar haberlerin yapılması engellendi. Biz de fotoğraf falan paylaşamıyoruz. Zaten paylaşılacak bir hal yok da. Sadece konu hakkında konuşalım. Haber yapalım. Şimdi Malum video ortada. Videoda adam köpeğin kafasını tutmuş birisi, diğeri de kürekle vura vura öldürüyor. Yani nasıl bir vahşet halidir anlamadım. Yani eğer bu hayvanlar hastalıklı hayvanlarsa ve bu hayvanlarda bulaşıcı bir hastalık varsa, yani kurtuluş şeyi de yoksa çare bu mudur ya? Bu şekilde mi öldürmektir yani? Bu vahşeti, bu zulmü bir taraftan yapıp bir taraftan da kameraya çekilmesi. Allah'tan kameraya çekip paylaşmışlar. Adamlar o kadar profesyonel ve rahat ki umursamıyor kimseyi. Yani. Hayvan barınağının arka tarafında hayvan mezarlığı. Burada öldürüyorsa bir yere gömmesi lazım sonuçta. Kıyma yapacak hali yok. Değil mi? Bir yere gömecek bunu. Bakın burada da mezarlıklar. Normal. Olması gereken o. Şimdi önceden bizim çocukluğumuzda böyle vura vura eziyet etme yoktu. Köfte vardı. Böyle ok gibi bir şey vardı. Püf yapıyordu. Saplanıyordu hayvana. Hayvan felç mi oluyordu, bayılıyor muydu? Mahalleye gelip belediye topluyordu böyle hayvanları. Bunlara şahit oluyorduk. Ama böyle vurmak, kafasına kafasına vurup eziyet etmek, böyle şeyler yoktu. Hiçbirisi doğru değil. Ha bunu da söyleyelim yani. Hiçbirisi doğru değil. Ama şimdi bakıyoruz abi. Bir taraftan sen yasa çıkartıyorsun. Hayvanları koruma altına alıyorum diyorsun. Senin barınağında hayvana bu zulüm yapılıyor. Yani çıkardığı yasayı takmayan bir zihniyet. <laughs> Tamam mı? Ha diğer açıdan baktığında da bazı arkadaşlar bu olayı şöyle savunuyorlar. Çocuklarımızı sokakta köpekler parçalıyor. Arkadaşlar bakın, bu olayı savunmak için bunu kullanmayın. Eğer bir köpek barınağa alındıysa, sokaklara uyumlu değilse ve bu köpek barınakta en iyi şartlarda bakılması lazım. Ha belki üreme şeyinin önüne geçebilirsin. Doğrudur yanlıştır onu demiyorum ama sen belediye olarak, devlet olarak artık hangi yetkili mecraysa aldıysan bu hayvanı, bu hayvanı koruyacaksın. Biz barınağa alalım. Bu hayvanlar burada aç kalsın, hastalansınlar ve ölsünler. Zihniyetiniz buysa, şimdi bunu sen kalkıp sokakta çocuklarımıza saldırıyorlar, bize saldırıyorlar diyerek savunamazsın. Bu da doğru değil. Bu bir vahşet. Hani onunla onu birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Ama gelinen nokta bu. Elazığ'da oldu. Haberini yaptık. Başka bir yerde toplu bir şekilde toprağın altına gömülmüştü. Haberini yaptık.
Bilmiyorum, akıl tutulması. Gerçekten bu konuyla ilgili önlem almak için, tedbir almak için sorup bilgi edineceğiniz bir mecri yok mu? Bir mecra, bir ülke, ne bileyim yani bir soralım. Desinler işte biz hayvanlarla ilgili böyle böyle önlemler aldık, onu uygulayalım. Ha siz Osmanlı çocuğusuz, siz kimseye bir şey sormazsınız da gene de bir sorun, bir araştırın yani. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ümit Özdağ aba altından sopayı gösterdi. Benim Gaziantep'ime gitmiş. Ha, Gaziantep'te işte benim mülteci kardeşlerimle ilgili konuşmuş. Onlar da uyarmışlar onu. Demişler burada demişler siyaset yapma demişler. O da gitmiş bir markete sığınmış. Böyle bir de anlatıyor yani. Oradakiler saldırmışlar Ümit Özdağ. Ümit Özdağ da korkmuş, markete sığınmış. Bunu böyle güzel bir şekilde anlatıyor. Emine Erdoğan da dinleyenler arasında. Emine de böyle. Böyle. <laughs> Yani talimat veriyor. Buna yaptığınızın aynısını kim gelirse yapın. Alnınızdan öpüyorum demediği eksik. Onu da der yakında. Onu da der yakında. Yani. Dün yapmış olduğumuz videoda da söylemiştim. Gitme kardeşim, girme. Girme. Adamlar zaten seni bitirmek için elinden geleni yapıyor. Bir tane canlı bomba girer. Bum. Bilemezsin. Bilemezsin yani. Kimin nereden ne geldiği belli değil. Ya diyorum 10 yıldır işte Türkiye'deki sözde geçici koruma statüsündeki göçmen, mülteci. Terörist çıkmadı mı kardeşim? Yaptık burada haberini. Terörist çıktı adam. YPG'nin, PKK'nın artık hangi terör örgütünün saflarında Suriye'de savaşıyorsa yüz tanıma programında onun olduğu belli oldu. Sonra da itirafçı oldu. Efendim ben pişmanım. Pişmanlık yasasından faydalanmak istiyorum. 10 yıldır benim vergilerimle 45 milyar dolar para harcamıştı. Benim vergilerimle, senin vergilerinle her ay parasını cukkalıyor adam. Bir de gidip teröristlik yapıyor. Ek iş olarak. <laughs> Yani. Sonra da 4 tane 5 tane bomba atılıyor. Bir siyasetçi gidiyor oraya. Oradakiler saldırıyor. Cumhurbaşkanı da alkışlıyor. Aferin, iyi yaptınız çocuklar. Dün Ümit Özdağ İçişleri Bakanı'nın kapısına dayanmıştı. Yemedi. Çıksaydı ya karşısına. He? Gelmişti kapısına. Ey Süleyman, seni yakaladığım yerde dökeceğim diyordu. He? Çıksaydı ya karşısına. Niye çıkmadı?
Ama siyasetçilerle tabii rakiplerinle halkı karşılaştırmak güzel oluyor. Birbirine kırdırıyorsun değil mi? <laughs> Yani Soma'da senin de başına gelmişti ama sen Ermeni tohumu, Rum tohumu deyip saldırmıştın bakkala da, tekmeletmiştin korumalarına. O kadar koruman olmasaydı ne olacaktı? Ümit Özdağ gibi yanında 10-15 kişiyle olsaydı ne olacaktı? Ey ya. Efendim 18 yaşında 3 yıllık evli olan bir kardeşimiz eşinden şiddet görüyor. İstanbul Üsküdar'da yaşıyormuş. Eşi bir gün telefonundan babalık testi fiyatını araştırınca bu da görünce sen işte benimle ilgili başka birinden mi hamile kaldığımı düşünüyorsun diye kavgaya tutuşmuşlar. Eşi bunu dövmüş. Eşi madde bağımlısıymış. Kızın 18 yaşında olması, 3 yıldır evli olması önemli değil. Eşinin bunu dövmesi önemli. Haber yapılan kısım bu. 18 yaşındaki bir kadını eşi dövdü. Ya 3 yıldır evli lan bu. 16 yaşında evlenmiş lan bu. He? Senin adalet mekanizmanın hangisi bunu kabul eder? 16 yaşında nasıl evlenmiş bu? Hadi onu da geçtim. Ya bu adam maddeye seninle evlendikten sonra mı başladı? İlla ki senden önce de vardır. Hiç mi anlamadın? Abi 16 yaşında kız evlenmeye geldiği zaman problem yok. Evet aşkım. Hadi gidelim. Beyaz gelinlik. He. Ama maddeyi falan bunları bilmezler tabii. Evlenirken biliyor muydun bunun madde bağımlısı olduğunu? Yok, bilmiyordum. Anam baban yok mu kardeş? He? Sormadınız mı ya? Biz 16 yaşındaki bir kızı elin birinin oğluna vereceğiz. Ne pok olduğunu araştırmadım. Benim ağzımı bozdurma. Benim ağzımı bozdurma. 16 yaşında evlen, 18'inde eşimden şiddet görüyorum. Niye evleniyor? Niye evleniyor? Onu da anlamıyorum. Yani 16 yaş nedir? Ya abi ya da biz çok geride kaldık tabii. Biz çok geride kaldık. Biz artık gögermiş peynir olduk. Tabii yeni nesil böyle artık. 10 yaşında evleniyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Haber yapılan kızım şiddet kısmı. Ben de ona kızıyorum. Bu kızın 3 yıldır evli olduğu, 16 yaşında evlendiğine kimse değinmiyor. Madde bağımlısı. Madde bağımlısı bir adamla niye evlenirsin ya?
Yani işin sonunun nereye geleceği belli yani. Efendim İYİ Parti mecliste öğretmenlerin maddi manevi sorunları giderilsin diye bir önerge vermiş. AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedilmiş. Şimdi ülke seçime giderken zamanlama manidar. AKP ve MHP'liler böyle bir durumda neden bu olayı reddeder? Ya kasada para olmadığı için artık uzatmayalım. Zaten yıl sonu geliyor. Asgari ücret belirlendiğinde de öğretmenlerin alacağı para iyi kötü belirlenir. Ona göre yolumuza bakarız. Ya da bu soru önergesini İYİ Parti verdi, biz kabul ettik. İYİ Parti'ye oy gelir diye biz şu anda bunu bir kenara yazalım. Seçime yakın, yılbaşına yakın olabilir. Biz tekrardan bunları gündeme getirelim. İşte AKP olarak biz öğretmenlerin maddi manevi haklarının iyileştirilmesini istiyoruz diyelim. Elimizi kaldıralım. Öğretmen arkadaşlar da desinler ki vay be ulan AKP bak yıl sonu geldi ya da seçim geldi, tekrardan bize hakkımızı verdi. Maddi yönden 1000 lira 2000 lira cebimize para koydu. <clears throat> Senin cebine seçimden seçime 1000 lira 2000 lira para koyan, seçim dışında seni hatırlamayan, 4 sene boyunca senin kafana vuran zihniyet, bak okumuşsun, öğretmensin, 4 sene sonra seni hatırlıyor, sana 3-5 kuruş para veriyor ve sen de oyunu satıyorsun. Sonra da dönüp diyorsun ki biz öğretmenler olarak sürünüyoruz. Sen daha da beter sürünmeye hak ediyorsun. Oyunu satma kardeşim. 3-5 kuruşa oyunu satma. Hak ettiğin parayı kazan. Hak ettiğin parayı iste. Çünkü onları iktidarda tutan sensin. Güç sende. Sen gücünün farkında değilsin. Bak çocuk yetiştiriyorsun. Okuldasın. Yetiştirdiğin çocuklarla ülkenin 10 senesine 20 senesine müdahale edebilirsin. Böyle bir gücün var. Öğretmensin. Bunu kullanmanız lazım. Kullanmıyorsunuz. Bunu kullanmıyorsunuz. Size gidin siyasi propaganda yapın ha, şu partiye oy verdirin demiyorum. Siz duruşunuzla, tavrınızla, düşüncelerinizle o çocukları etkileyeceksiniz. Ne kadar güzel konuştum lan. <laughs> Vay anasını be. Tam öğretmen olacak adamız da işte. Recep Tayyip Erdoğan.